Arkadaşlar bu bir yan yana cisim sorusu. 2023 AYT'de de bir yan yana cisim sorusu vardı ama bir hatırlayalım soruyu. Şimdi şöyle bir masamız vardı. Bu masanın üzerinde bir tepsi vardı. Bakın bu cisim benim tepsim olsun. Bu tepsinin hemen yanına da bir meyve suyu dayamıştı. Şu da meyve suyu olsun. Bu meyve suyunu bir çocuk bir F kuvvetiyle sola doğru itiyordu. Bu tepsinin kütlesini 0,8 vermişti. Meyve suyunun kütlesini 0,4 vermişti. Bu ikisinin ivmesini 5 vermişti. Birlikte hareket ettikleri için arkadaşlar biliyorsunuz ivmeleri eşit olurlar. Bakın kütleleri vermişti. İvmelerini vermişti. Çok enteresan ki bize F'i soruyordu. Umarım yapamayan kalmamıştır bu soruyu. Çünkü yani bu tarz sorularda çıkabiliyor arkadaşlar. Bakın görün. Çok kolay sorular da çıkabiliyor. ÖSYM çok net sorular soruyor arkadaşlar. O zaman ben F'i istiyordu benden. Nasıl bulurum? Temel yasamız neydi? F net eşittir. Yani F eşittir MA. F net eşittir M toplam çarpı A yaparsam o zaman ne olur? Toplam kütle 1.2 mi olur? 8, 0,8 ve 0,4 çarpı 5 eşittir 6 idi sorunun cevabı. Şimdi bu tabii yani biraz daha şey sorabilirmiş mesela. Aradaki etki tepki kuvvetlerini sorabilirmiş. Bir tık daha soruyu hafif çetrefilli hale getirebilirmiş. Yani arkadaşlar soru aslında bu. Ama bize soruyu süslüyor. İşte tepsinin üzerine tabak çanak koyuyor falan. Onunla beraber kütlesini veriyor. Yanına meyve suyu dayıyor. Çocuk eliyle itiyor falan. Normalde işte size derste bunu anlatıyoruz biz. Bunu soruyor aslında. Şimdi biz sorumuza gelecek olursak. Sürtünmesi yatay düzlemdeki KL cisimleri şekildeki gibi yatay uygulanan F kuvvetinin etkisinde ok yönünde hareket ederken ivmelerinin büyüklüğü A, L cisminin K'ya uyguladığı tepki kuvvetinin büyüklüğü T oluyor. Bakın L'nin K'ya uyguladığı böyle bir tepki kuvveti var arkadaşlar. Bu tepki kuvveti nasıl oluşuyor? Tabii ki de K'nın L'ye olan etkisiyle oluşuyor. Etki kuvvetiyle oluşuyor arkadaşlar. Bu arada etki tepki kuvvetleri var ve bunlar büyüklük olarak birbirine eşit. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi K cisminin kütlesi artırılırsa A niceliği artar. Bakın şunu istiyor bizden. F eşittir toplam kütle MK artı ML çarpı A diyelim. Şimdi Kuvveti değiştirme diyor. K cisminin kütlesi artırılırsa toplam kütle artar, ivme azalır. O zaman bir yanlış oldu arkadaşlar. Bakın ben 2'yi en son yorumlamak istiyorum. 3'e geçelim. Şimdi şuraları sileyim. Bir anladığımızı düşünüyorum. Şuraları sildim. 3'e bakacak olursam F kuvvetinin büyüklüğü artırılırsa A artar diyor. Bakın kütleyi sabit tutuyor bu sefer. Şurada kütleyi sabit tutuyor bu sefer. Sen kuvveti artırırsan cisimlerin ivmesi artar. Dolayısıyla 3'ü doğru alırım arkadaşlar. Şimdi şurayı tekrar siliyorum. Şurayı tekrar sildim. 1 ile 3 halloldu. Şimdi 2'ye bakalım arkadaşlar. L cisminin kütlesi artırılırsa T niceliği artar. Şimdi bakın. Bu etki ve tepki kuvvetleri kimi gösterirse o kuvvet o kütleye etki ediyordur. Mesela bakın etki kuvveti sağa doğru ya, bu L'ye etki ediyor arkadaşlar. Tepki kuvveti de sola doğru ya, bu tepki kuvveti K'ya gösteriyor. Yani biz K'ya etki eden, bunu sadece görün diye yazacağım. Biz sadece K'ya etki eden kuvvetleri yazsaydık, hatta temel yasayı yazalım ona. Net kuvvetimiz ne olurdu? Cisim sağa doğru hareket ettiği için K'ya kim etki ediyor? F ile T etki ediyor arkadaşlar. O zaman bak cisim sağa doğru hareket ettiği için F T'den büyüktür. Bakın F eksi T eşittir MK çarpı A yazardık. Bu K'nın denklemi olurdu. L'nin denklemi ne olurdu? L'ye tek etki eden kuvvet kim? Etki kuvveti arkadaşlar. Bakın şuradaki etki kuvveti. O zaman bakın E eşittir ML çarpı A'dır. L'ye etki eden etki kuvvetinin işte buradan temel yasayı oluşturduğumuzda bu çıkıyor. Şimdi bakın L cisminin kütlesi artırılırsa T niceliği artar diyor. Şimdi bunu nasıl yorumlarız? Şimdi L'yi artırdık diyelim. Tamam mı? Tabii biz buradan A'nın azaldığını bileceğiz. Ama bakın bu MK ve ML toplam durumunda olduğu için yani L'nin artışı ve A'nın azalışı aynı oranda olmayacak. Doğal olarak. O zaman biz bunu şöyle yorumlayacağız. Dolayısıyla hani aynı oranda olsaydı etki kuvvet mesela bu artar, bu azalır, etki kuvveti değişmez olurdu. Biz böyle bir yorum yapamayız arkadaşlar. Bakın burada dikkatsiz davranıp gözden kaçırmayın. Şimdi o zaman şöyle yapacağız. Bunun matematiksel yorumu bir tık zor.
Şimdi biz hani L artarsa A'nın azaldığını biliyoruz ya. A'nın azaldığını bir kenarda tutalım. Şimdi A'yı dağıtalım. Ne olur? F eşittir MK çarpı A artı ML çarpı A olur. MK çarpı A'yı sola atarsam F eksi MK çarpı A eşittir ML çarpı A olur arkadaşlar. Şimdi bakın biz ivmenin azaldığını biliyoruz ya. Bak bu ivme azaldı. Hani L'yi artırırsan şu denklemde L'nin artması A'nın azalması anlamına geliyordu. Şimdi A azaldı ya. Şu fark ne oldu şu fark? O zaman sen F'ten daha küçük bir sayı çıkartırsan bu fark ne olur? Artar. O zaman eşitliğin sağ tarafındaki ML çarpı A çarpımı ne oldu? Arttı arkadaşlar. O zaman bakın ben bunun arttığını buldum. Etki kuvveti de arttı. Biz soruda ne demiştik? Ortaları gibi. Bu etki ve tepki kuvvetleri büyüklük olarak birbirine eşitti arkadaşlar. O zaman etki kuvvetinin büyüklüğü artarsa tepki kuvvetinin de büyüklüğü artacaktır. 2 de doğru olacaktır. Cevap Denizli olacaktır. Herkese iyi çalışmalar.